Dedim ya az önce işte bazı talebelerimiz oluyor. Ev geçimi için mecburiyetten ayrılmak zorunda kalıyor. Müsaade istiyorlar. Öğrendiklerini amel etmeye çalışıyorlar. Sohbetlere katılıp bu şekilde idare etmenin gayretindeler. Böyle oluyor. <coughs> Tabii imkan olsa ben öyle çok talebe arkadaşlara çok oldu böyle elhamdülillah. Onları siz yeter ki çocuğu almayın da evin kirasını biz ödeyelim. Evin idaresini, iaşesini, erzağını, her şeyini biz çözelim diye öyle çok talebelere böyle maaş, para veriyorduk. Topluyorduk Müslümanlardan. Verenler, yardım edenler. E şimdi gene bak talebe şimdi hazırlanıyor yirmi tane talebe. E burada da inşallah tekrar virüs olayı bitsin, medrese açacağız. Aynı şekilde hep başımıza gelen şeyler bunlar. Allah'ım yerinde kullanmayı nasip etsin. Şimdi bu talebe arkadaş da inşaat daha önce çalışıyormuş. İnşaatlarda çalışıyormuş. Tabii eski mesleğine dönmek zorunda kaldı. Evin idaresi geçim için. Anne babası çalışamıyorlar. Bekardı kendisi. Sonra bununla beraber aynı inşaatta Fındıkzade tarafında çalışan arkadaşları bir haber geldi ki burada biz yüz T L alıyorsak Rusya'da günlük yüz dolar. Şimdi yüz dolar kaç para yapıyor? yedi değil mi? altı buçuk falan yapıyor herhalde. altı buçuk geçiyor herhalde. Düşün orada altı buçuk alacak. E burada yüz T L alıyor. Yövmiye hesabı, şimdi hesap düşünelim misal. Ondan sonra ya biz dedi gidelim. Sen de gel. Ya ben nasıl geleyim? Anam babam var dedi. Ben de Rusya neyin nesi? E bir sürü orada yanlış işler döner. Haramlara düşeriz. Üç kuruş cebe para girecek diye. Allah ve Resulullah karşımıza alırız. Ahireti karşı yıkarız. Onun için siz gidin ben az devam ederim böyle falan. Onlar gönderdi. Tabi bunlar oradan dediler ya Ahmet ya niye gelmiyorsun? Biz burada beş vakit namazı kılıyoruz. Öyle senin dediğin korktuğun bir ortam yok. İnşaat yatıp kalkıyoruz. İnşaatın bir ortamını çevirdik odasını. Orada yatıp kalkıyoruz. <coughs> Namazlarımıza kılıyoruz. Akşamları Kur'an da okuyoruz falan. Gel buraya kaçırma. Bu baktı biraz gönlüne yattı. Şimdi orada bir sene çalışsam beş altı kat daha çok fazla olacak. Hiç olmazsa bir ev imkanı olur. Bir şey alınırız. Bir şey sahip oluruz. Madem namazda kılınıyor. İhvanımız bizim. Yani Efendi Hazretlerimizden dersliydi kendisi. Bu arkadaş talebe medrese okumuş. İstihare yaptı. İstihare çıktı. Bak ama sonuç çok acayip. Ne işler oldu ne işler. Bu istihare boşta mı çıkıyor? Gitti oraya. Tabi bu daha önce medrese okuduğu için namazları bu kıldırıyordu buradayken. Öbür günler kendi aralarında işte. Sonra bu tabi gene namazları kıldırmaya başladı. İnşaatın kıble tarafında olan yer karşıda evler var. Tabi kıble tarafına dönünce e, bunlar namaz kılıyorlar. E, namazdan sonra da tesbihat, dua falan işine başlıyorlar. Bir gün oldu, üç gün, beş gün böyle bir hadise oldu. Bunun arkadaşı namaz kıldığı yerde e, karşıda genç bir hanım, genç bir kız, Rus kızı. Bu pencereyi açtığı zaman da havalansın diye pencere, pencere açınca diğer arkadaşlar pencereye bakıyorlar ama bu arkasını sırtını dönüyor oraya. Bu beş altı defa aynı hadise olmuş. Medrese ahlakını görüyor musun? Müslümanlar bunu anlatamıyoruz ki. Mübarek çocuklarınızın ne olur ki şu ahlakı alsın çocuklarımız ya.
Hiçbir şey yapamıyorsak en azından bu ahlaka sahip olanlara sahip çıkalım değil mi? Öyle bir tane sermayemiz olsun. Ahiret sermayemiz olsun. Allah'ım cümlemiz böyle zengin etsin bizi inşallah. Men lem yeteganne bil Kur'an'ı feleyse minna. Kur'an-ı Azimüşşan'la bu yola İslam'a hizmet etmekle, Kur'an-ı Azimüşşan'la insan kendini zengin göremiyorsa o bizden değildir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öbür türlü zengin her tarafta dolu. Ahiret işin hesabını veremiyorlar. Bu kızın bu dikkatini çekmiş. Uzaktan bağırdı Rusça. Bunlar da az çok Rusça biliyorlar, konuşuyorlar işte falan. Bir dakika dedi, ben oraya gelmek istiyorum. Gelebilir miyim? Şaşırdı bunlar şimdi. Gelme desen niye geliyorsun? İşi kızın ne işi var inşaat? Onlarda sıkıntı yok. Onlar da haram helal. Nerede o hassasiyet? Neyse çıktı geldi kız. Bunu da tabii görüyor bizim arkadaşı. Dedi ki ya ben de, siz dedi bir şey yapıyorsun orada. Bir, belli ki ibadet yapıyorsunuz. Öyle anlıyorum. Sen dedi herkes buraya, ben pencere açınca herkes bakıyor oraya. Ama sen dedi hep sırtını dönüyorsun. Neden öyle yapıyorsun dedi. Bunlar ne yapmıyorlar? Görüyor musun? Rezilliğe bak sen şimdi. Bir, bir Müslüman İslam'ı yaşasın ya. Bak bir Müslüman İslam'ı yaşamasıyla o sonuç ne oldu bakayım? Bu dedi ki ona anlatabildiği kadar. Anlatamadan arkadaşlar tamamladı. Bizim dinimizde, İslam'ımızda başkasının hanımı olacak veyahut da hanımı olan bir bayana bakmak İslam'da haramdır. Ben de onu bak arkadaşlarıma söylüyorum. Çok sevdiğim kardeşlerim hanımların profil resmini koyuyorlar. Bayanlar profil resmini koyuyor. Koymayın ya. Mübarek sen Allah'ın emanetisin. Kocanın mektubusun sen. Veyahut da bu hanım senin mektubun. Neden ifşa ediyorsun sağa sola? O görenlerin hepsi kalbi tertemiz mi zannediyorsun? Allah korusun ya. Kalbine bir şey geçer, bir halt yapar. Bir fırsat kollar. Ya insan namusuna sahip çıksın ya, muhafaza etsin ya. Koymayın kadınları. Kadınlar da koymasınlar. Hiçbir hanım koymasın. Ya İslamiyet yani bu işi gizlemiştir. Muhafaza etmeye çalışmıştır. Maksat zulmetmek değil. Allah-u Teala sahip çıkmak istiyor kullarına. Biliyor kullarını erkeklerin nasıl yarattığını. Kalbi bozuk insanlar Mevla bilmiyor mu? Neyse. Dedi ki bizim dinimizde, İslam'ımızda aslında bu arkadaşlar bunu yapması lazım ama yapmıyorlar işte. Onların eksiğidir dedi. Bizim dinimizde başkasının hanımı olursa veyahut da olacaksa veyahut da birisinin kızıysa başkasına aittir o. Onun için bizim dinimizde biz bakmayız. Ve hakikaten bir yere bakarak konuşuyor bunu. Kız şaşırdı. Gerçekten sizin dininizde böyle bir şey var mı dedi. Var dedi. Peki dedi. O zaman dedi ben dedi böyle bir bu hassasiyeti düşünen sizin gibi birisiyle senle evlenmek istesem. Onlar da öyle düşünce yok. Adam düz vites onlar zaten. Müslüman'da bir ayar olur, kanun olur. Peki dedi seninle evlenmek istesem beni kabul eder misin dedi. Çocuk şaşırdı kaldı ulan. Kız niçin söylüyor bunu? Bak sizin dininizde böyle bir hassasiyet var. Çünkü onlarda her türlü haramlar, zinalar, şunlar bunlar oluyor. İstiyor ki benim bir erkeğim olsun. Sadece beni sevsin. Sadece ben onu seveyim. Buna hasret kalmışlar onlar. İslam'da zaten böyle bir şey var. Olması lazım.
Ama bizim milletimiz de şu anda aldatanlar aldatana şu anda. Onlar filmleri seyrede seyrede, Amerikan filmi, Rus filmlerini, millet de şimdi Rus gibi oldu, Amerikan halkı gibi oldu. Ahirette Mevla onları haşredecek halbuki. Neyse. <coughs> Şaşırdı. Yani şimdi din, dini İslam'dan dolayı girmek istiyor. E, olmaz dese olmaz. Olsa dese olmaz. Acayip bir durdu kaldı. Kız anladı meseleyi. Ben Müslüman olmadığımdan dolayı mı böyle tereddütte kaldın dedi, ona sordu. Yani ben Müslüman değilim. E ben Hristiyanım ama sen Müslümansın. E sen de böyle şeyi de kabul edemezsin. Kız anladı meseleyi. Ben zaten dininin bu ahlakının güzelliğinden dolayı zaten ben dedi evlenmek teklifinde bulundum. Ben dedi eğer dinimin Hristiyan olduğundan dolayı düşünüyorsan ben Müslüman da olabilirim dedi. Bak, bir Müslümanın yaşadığı İslam yaşaması görüyor musun? O zaman dedi ki bana dedi müsaade et dedi. Bizim dinimize bir hassas nokta daha var. Nedir dedi? İstihare var dedi. E şimdi Rus kızı Hristiyan ne anlasın istihareden? Ama izah etmeye çalıştı. Ne yapsın şimdi o? Hemen kabul edemez. Allah'a danışan, Resulullah'a danışan bir insan bedbaht olmaz. Bize Efendi Hazretleri bu yolu gösterdi arkadaşlar. Men istihare felâ kâbe. Efendi Hazretleri'nin odasında bu vardı. Yani bir istiharecinin odasında görmüştüm bunu. İstihareyle iş yapan helak olmaz. Allah'a danışarak iş yapan helak olmaz. İşte bu evliliklerin çoğunda bu boşanmalar, aldatmalar, şunlar bunlar. Kadın bir seçimi kocasını alacağız, aldatacağını. Evlenir mi onlar? Evlenmez. E beş bin metreden yukarıdan darı tanesini şahin görür ancak. Kartal gözü görür. E bizde o göz yok. üç sene sonra, beş sene sonra, on sene sonra bu evlilik nereye sonuç gideceğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Onun için istihareye başvuruyoruz işte. İstihareye başvuran Allah'ın izniyle mağdur olmaz. Allah'ın izniyle. Bu tabi istihareden haber verdi. Ben dedi istihare yapacağız. Bizim dinimizde böyle bir görüş var. Onu duyunca daha çok hoşuna gitti. Nasıl oluyor dedi. İşte rüya yatıyoruz. Rüyamızda dedi Allah-u Teala bize güzel rüya gösteriyor. Kötüyse kötü rüya görüyoruz. Kabul etmiyoruz o işi, vazgeçiyoruz. İyi ise iyi rüya görüyoruz. Hepten bu sefer merak saldı bunu. Hiç duymadığı şeyler duyunca. E peki görür müsün? Görürüm dedi. Bu istihare yatıyormuş. Her işini istihareyle yapıyormuş. İhlası görüyor musun? Bir medrese ahlakı bak. Nereye gitse bak değişmiyor ahlak işte. Bizim Resul Hocam vardı. Cübbeli Ahmet Hocam'ın hocası. Bizim medreseden çıkan talebe dünyanın öbür ucuna gitse de yüz dolara yüz euroya vallahi dinini satmaz derdi ya. Dinini satmaz. İslam'a, Kur'an'a, başörtüye, namusa, şerefe, bayrağa, vatana, millete küfredenin boğazına yapıştır dedi. En azından bu vatan şuuru, iman şuuru, İslam şuuru onda ahlak olarak damarında kalır onun. Onu hiç kimse çıkarmaz Allah'ın izniyle. Her türlü bataklığa girer, günah girer ama İslam'ın aleyhine birisi bir şey dese bir hoca efendiye, alime, efendi hazretlerimize veyahut da adam boğazına yapıştırır adam. Evet. Tamam.
Sonra bitti. Bu en sonunda istihare yaptı. İstihare çıktı. O da meraklı. Çıktı mı? Çıktı dedi. Bu kız dedi ki o zaman ben dedi Müslüman olayım dedi ya. Bu acayip bir din bu dedi ya. Ben iyice merak ettim. Müslüman oldu kız. Bu sefer bakın burada çok acayip bir şey var. Çocuk Müslüman oldu. Tabii dedi sen dedi ben inşaatta senin bana razı olmam. Evimiz bizim orası. E sen de evin yok. Sen dedi anneme söyledim ben senden bahsettim. Annem ne istiyorsan o olsun kızım. Ay, babası zaten ölmüş. <coughs> Geldi. Sonra annesi de Müslüman oldu. Uzun mesele de çok dağıtmak istemiyorum artık. O da Müslüman oldu. Annesi de sormuyor. O da namaza başladı. Öğretti namazı ona. Kız başörtü taktı. Annesi başörtü taktı. Bu arkadaş bak sen İslam'ın hassasiyetini yaşarsan ihfezillah ihfezke. Allah seni dünya ahirete muhafaza eder. Allah da sana yardım eder. O arkadaşlar hala inşaatta soğukta yatıyor. Bu arkadaş el sallıyordu pencereden. Adam gibi yaşarsan aha eve içeri girersin işte. Yaşamazsan orada kıytarı kalırsın soğukta. Kedi gibi üşürsün orada. Sonra tabii bu kız dedi ki ya ben sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Şu İslamiyet'in hiçbir emri olmasa şu abdest diyordun ya, abdestin dualarını öğretmiş ona, abdestin faziletlerini anlatmış, niye abdest? Bunlar hepsini tek tek anlatınca öyle hoşuna gitmiş ki bir de aşk var, merak var, heyecan var tabii. İslam'ın hiçbir emri olmasa şu abdest var ya dedi, yeter artık dedi ya, bu ne acayip güzel bir şey dedi. Neyse kız dedi ki ben senden bir ricam var. Hanımın olarak bir şey istiyorum senden. Sadece bir şey dedi. Başka bir şey istemiyorum. Eğer ben ola ki ölürsem dedi. Bak insan konuştuğuyla imtihan olur mu? Olur. Demek ki Mevla kalbine düşürdü, diline düşürdü onu. E ola ki ben ölürsem sakın beni buraya koyma dedi. Beni Hristiyan mezarına gömer bunlar dedi. Ben Hristiyanlar arasında senin ülkene, Müslüman kardeşlerimin arasına oraya beni defnet. Öyle bir heyecan var içinde. İslam'a karşı. Kız iki ay sonra öldü. Devlet şey, oradaki yetkilileri araya koydu. Türkiye'den yetkilileri yalvardı, rica etti. Akrabasına rica etti, yalvardı. Yok, bir türlü beceremedi. Kız Hristiyan mezarına gömüldü kız. Çocuk kahroldu. Ben daha fazla burada duramam artık dedi. Çekti geldi tekrar İstanbul'a. Aradan üç ay dört ay geçti. Oğlum dedi ölenle ölmez. Hayat devam ediyor. Daha yaşın genç. Biraz bir şey de biriktirmiş. Bari dedi <coughs> seni buradan birisi evlendirelim. Neyse uzun mesele. Evlendirdiler işte başörtülü, tesettürlü falan. Ondan sonra namazları ben dedi namazlarımı gevşeyim dedi ama başlarım evlendikten sonra falan. Aman dedi namaz kılmak şartıyla bak. Söz ver kılmak yoksa bu iş olmaz dedi yani. Ben namaz kılmayan aile ne olur? Namaz kılmayan bir kadın eline yemek yenmez. Gaflet içinde olan abdestsiz bir kadının eline yemek yenmez. Abdestsiz bir şekilde kahvaltı hazırlanıyorsa, yemek hazırlanıyorsa bu kadının hazırladığı yemekle yendiği zaman da bu adam namaza kalkamaz. Bu adam elinde Kur'an alamaz. Bu adam Allah'a yönelemez. O kadın da darbe yemiştir. Manevi darbeyi. Gidin bakın abdest bahislerine, adab-ı muaşerete, abdest adaplarına neler anlatıyordu neler. Bunu kafadan sallamıyorum ki bunu. İslam hassas bir dindir yani. Neyse. <coughs> Ondan sonra Evlendiler. Kız namaz bir türlü kılmıyor. Zorla bazen kılıyor. Mecburiyete kılıyor. O olmadığı zaman namazlarını hiç kılmıyor. Bak, tesettürlü kız. Ama sıkma başörtü, sıkma bilmem ne elbiseler falan. Böyle İslam şekli yok ki ya. Yani bunu İslam'danmış gibi eğer gelse bu bidat olur o zaman. İslam kıyafet diye giyiyorsan. Bu bidat olur. Bidat ehlinin tövbesi de kabul olmuyor. Ancak o bidatı bırakacak. Ondan sonra tövbe edecek, tövbesi kabul olsun. Tövbesi kabul olmuyor onlar. Başka günahların tövbesi yani. Çünkü İslam diye bunu giyiyorsa böyle İslam şekli yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. La'anallahu kâsiyatil ariyet. Yani kıyafetli kisve, kasiyet kisveli demek. Kisveli olup da çıplak olan kadınlara Allah kıyamet günü lanet ediyor. Allah'ın laneti oluyor ya. Dar kıyafetle giyinen. Erkekler de aynı şekilde. Dar kıyafet. Erkekler onun gibi direkt değil ama dar kıyafeti İmam-ı Gazali Efendimiz buyuruyor. Kıyafet dar olan imanı dar olur. İslam'ı dar olur. Yaşantısı dar olur. Duası dar olur. Yani hayatı, huzuru dar olur. Her şey dar olur. İslamiyet bolluk vermiş. Rahatlık, ferahlık vermiş. Allah'ım anlamayı nasip etsin. Cümlemiz hep beraber. Ve bir, iki, üç derken bir kavga etti falan. Ya dedi sen anlaşmadık namaz senden. Namaz kılmayan bir insana e, şeytan günde bir Allah'ın emri terk etti. Cennetten kovdu, lanetlendi. E sen günde beş defa kılmıyorsun ya. Dört ay oldu hala namaz kılmıyorsun ya. Olmaz böyle bir şey. Ben bunu kabul edemem dedi. Kız en son bir bağırdı buna. Ya ben namaz kılmaktan korkmuyorum. Ben çok spora gittim dedi. Hareketlerden kaçmıyorum ama abdest bana çok ağır geliyor dedi ya. Abdest farz olmasa ne vardı ki? Abdesti bana çok ağır geliyor dedi. Aradan üç ay sonra vallahi bu kız öldü. Öldü kız. Tabi bunu gömdüler. Kardeşleri, abileri, akraba ya bu ne dedi ya? Rusya'da evlenmiş üç ay sonra, dört ay sonra ölmüş. Burada evlendi beş ay sonra ölmüş. Bu dedi bir iş var bu işin içinde. Bu adam bir iş yapıyor o zaman demek ki. Biz otopsi yaptıracağız. Aynen olayı anlatıyorum orijinal bakın. Allah'a sığınırım yanlış konuşmaktan. <coughs> Otopsi yaptıracağız. Yetkililer bunu haberi yokken otopsi yaptırmak istiyorlar. Koyar bir şey, bu, bu şey bulacaklar. İşte bunu zehirlediler mi, öldürdüler mi ki falan araştırma yapılacak. Bir açtılar mezarı, baktılar ki genç sarışın bir kız orada. Sonra dedi bu kim dedi ya? Üç gün önce defnettik biz bunu. Bu kim? Bir türlü çıkartamıyor. Kim onu alsın da götürsün? Ölüyü kim ne yapsın ya? Satacak mı ölüyü? Şaşırdılar kaldılar. En sonunda telefon açtılar. Ya bir gelsene buraya sen. Başımıza bir sıkıntı var. Gel bakayım buraya. Geldi o kocası yani. Gel dedi ki bu ne dedi? Ben ne bileyim abi kim dedi. Açın bakın açtı baktılar. Aa Rusya'da kız. Ya bizim Rusya'da hanım bu dedi ya. Nasıl Rusya'da hanım dedi. Kim getirecek bunu? Sen getiremedin onu cenazeyi. Kendim uçup geldi buraya. Ya ben nasıl bir ne bileyim nasıl geldiğini ya. Nereden biliyorsun olduğunu? Baktı resmini göster. Aha bu işte dedi. Allah Allah. Peki bir yayıldı iş mesele. E bizimki nerede? Ne bileyim ben nereye gitti o dedi. Kim aldı? Kim götürdü? Bunu kim getirdi buraya? Ben resmi getiremedim buraya. O kadar uğraştım. Hanım nikahlım olmasına rağmen. Ve bir merak ondan sonra atladı uçağa doğru Rusya'ya gittiler. Bunun mezarına baktılar o kız da orada. Hristiyan mezarına çıktı. Türkiye'de oldu bu hadise ya.
Niye? Birisi abdest farz olmazsa ne var ki diyor. Biri diyor Allah hiçbir emir vermese abdest bize emir olarak yeter diyor ya. Bu ne güzel bir din diyor. Bak bir şeyi inkar, üç şey insanı dinden çıkartır. İnkar, istihfaf, hafife almak veyahut da istihza, alay etmek. Hafife almak da çünkü hakkında ayet-i kerime var. Ve izâ kumtum ile salati fasülü vucuhekum buyuruyor Mevla. Namaza kalkmaya murad ettiğiniz zaman ellerinizi yıkayın, yüzlerinizi yıkayın, başını dörtte bir mesedin, ayaklarınızı yıkayın buyuruyor Mevla. Hafife aldı mı iman tehlikeye gidiyor o zaman. Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin. Bu hallere düşmekten.